Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Barbie I D kodlarını gösteriyorum. Birinci I D kodumuz şu anda ekranda. Girebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hemen birinci I D kodumuzu kağıda yazın. Evet arkadaşlar, diğer I D kodumuz da böyle bir şey. Hemen girin. Yani girin derken kağıda yazın. Hadi bakalım. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncüsü de böyle bir kod. Hemen bunu da kağıda yazmanızı bekliyorum. Videoyu durdurup da yazabilirsin. Yani illahi öyle şey olarak yazmanıza da gerek yok. Böyle yazın direkt. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben artık dördüncü, beşinci, altıncı demeyeceğim. Diğer I D kodumuz da böyle bir şey. Hemen böyle. Evet. Ben hemen durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, diğer I D kodumuz da böyle bir kod. Hadi bakalım. Bunu da girin. Bekliyorum. Ay, videoyu durduracağım. Bekliyorum ne ya. Evet arkadaşlar, diğeri de böyle bir kod. Hemen bunu da girmenizi için videoyu durdurayım. Dur, durdurayım. <laughs> Durduruyorum. Aslında siz durduracaksınız ama neyse. Evet arkadaşlar, diğeri de bu. Ben hemen bakayım başka bir tane var mıymış şu kağıttan. Bakayım. Herhalde yok. Şu ana kadar bir şey yok, koyayım şuraya. Evet, hemen videoyu durdurup diğerine geçiyoruz. Eğer varsa yoksa pek iyi emin değilim. Arkadaşlar varmış. Bu galiba son. Evet arkadaşlar, şöyle hemen girmenizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, diğer şeyimize geçtik. Diğerine geçtik. Bu galiba ne Barbie bu? Cowboy mu Barbie mi bilmiyorum. Emin değilim. Bu da onun içlerinden birisinin I D kodu. Hadi girelim. Yani siz girin. Evet arkadaşlar, diğeri de yani bu bir öncekine biraz benziyor ama olsun. Hadi bakalım. Siz bir kağıda yazın. Videoyu durdurup hemen. Evet arkadaşlar, diğeri de bu. Hemen şöyle videoyu durdurup girebilirsiniz. Ben hemen durdurayım. Evet arkadaşlar, şey kızların alt yerine girince de böyle şeyde adı nedir? Avatar'da böyle bir alt var. Ben hemen şu tikini çıkarayım beş dakika.
Arkadaşlar ben siz görebilirsiniz diye hemen böyle başka bir şey seçtim. Altımızda şöyle pembe bir şey var ya. Hani böyle o benim seçtiğimin bir yanındaki hani pembe bir şey var ya. İşte altımızda o. Sonlarda eğer birazcık emek vererek ararsanız bulabilirsiniz. Mucuk. Evet arkadaşlar, şimdiki bu I D kodumuz da bu. Bu. <laughs> Bu. Hemen şöyle girin. Videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, şimdiki kodumuz da böyle bir şey. Ben böyle bir kod gördüm. <laughs> Bunu aslında ben not defterime yazmamıştım. Ben bunu bir videodan aldım. Ama az önceki diğer yaptıklarımız oyunlardandı. Şimdiki ben not defterimde olmayan bir I D kodu fark ettim. Ve hemen altı tane olması lazım galiba, değil mi? Bir tane eksikti. Hemen fark ettim. Bir videoya girdim hemen. Sonra buldum. Hemen bu I D kodu girebilirsiniz. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, ilk kez size bir eşyamızı gösterdim. Gelen eşya şöyle bir şey. Böyle bir saç. Evet. Evet arkadaşlar, şimdiki I D kodumuz da böyle bir şey. Hemen girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdiki I D kodumuz ise öyle bir kod. Hemen girebilirsiniz videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, şimdiki I D kodumuz bu. Hemen girin. Evet arkadaşlar, şimdiki I D kodumuz böyle bir şey. Burada en başındaki nokta sanmayın. En başındaki virgül, virgül de koymayı unutmayın lütfen. Virgülü koyarsanız I D kodumuz olur. Ama koymazsanız, direkt öyle rakamları yazarsanız olmaz. Virgül de koysanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdiki I D kodumuz da böyle bir şey. Hemen girin şöyle. yüz yedi dokuz yüz yirmi bir otuz iki doksan altı altı. Hemen girebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi I D kodumuz ise böyle bir şey. Hemen girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepiniz, hepinize görüşürüz. Sonunda o beklenen video geldi. Görüşürüz. Bye.